Herkese yeniden merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için hem çok pratik hem çok lezzetli bir şerbetli tatlı tarifi hazırladım. Eğer vaktiniz yoksa sizler de bu tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Hem içerisinde kadayıf var hem de hazır baklava yufkasıyla yapıyorum. El açması baklava yapmaya vaktiniz yoksa bu tarif tam size göre. Şimdi tarifime başlıyorum. İlk olarak tatlının şerbetini hazırlayarak başlıyorum. Tatlı sıcak, şerbet soğuk olmalıdır. Lütfen bu ayrıntıyı unutmayalım. dört su bardağı toz şekeri uygun bir tencereye ilave ediyorum. Üzerine dört su bardağı artı çeyrek su bardağı daha su ekliyorum. Çırpıcı yardımıyla şeker eriyene dek karıştırıyorum. Orta ateşte kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra ocağın altını kısık ateşe getiriyorum ve on beş dakika boyunca kaynatıyorum. on beş dakikanın sonunda beş altı damla limon ilave ediyorum. Ve bu sayede şerbetimiz şekerlenmeyecektir. Göstermiş olduğum köpükler de keftir. Buna şerbet kefi diyoruz. Bu kefler oluştuğunda şerbetin kıvamı olmuş demektir. Toplamda on beş dakika kısık ateşte kaynattım ve şerbeti soğumaya bırakıyorum. Şimdi bir borcam tatlı için burada üç yüz gram kadayıf var. Kadayıfları bu şekilde, e, tel tel ayrılması için elimle ayırıyorum. Bir su bardağı rondoda geçirilmiş ceviz içi var. Bütün malzemeleri hazırladım. Burada hazır baklavalık yufka kullanıyorum. Çok pratik oluyor hem de çıtır çıtır oluyor. Ee, sizler de eğer el açması baklava hazırlamaya vaktiniz yoksa bu tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. iki adet yufkayı tezgaha aldım ve üzerine eritilmiş yüz gram sade yağı iki üç kaşık kadar döküyorum ve fırça yardımıyla her yerine sürüyorum. Bu arada ben baklava hazırlarken mutlaka sade yağ kullanırım. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz ama tereyağını erittikten sonra mutlaka köpüğünü almayı ihmal etmeyelim. Aksi halde tatlımız piştikten sonra köpükler yanar. Bu da iyi bir görüntü olmaz. Ee, çok az bir miktarda kadayıftan yufkanın en uç kısmına serdim. Üste, üzerine de ceviz içi serpiyorum. Daha sonra rulo bir şekilde sıkıca sarıyorum. Yufka kurumadan hemen borcama alıyorum. Burada pratik olmaya özen gösteriyorum. Yufkayı kurutursanız, e, iyi bir rulo sarılmaz. Bu da iyi bir sonuç olmaz. Buna dikkat edelim. Şimdi tekrardan iki adet yufkayı tezgaha aldım. Üzerini yağladım ve bir miktar kadayıftan uç kısmına dizdim. Üzerine ceviz içi serperek rulo bir şekilde sarıyorum. Bu arada belirtmek istiyorum, diğer yufkaların da üzerini mutlaka kapalı tutuyorum. E, çünkü kuruma olabilir. Lütfen buna dikkat ederek hazırlayalım. Uç kısmındaki fazlalıkları da alıyorum. Eğer borcamınıza sığarsa kesmenize gerek yok.
Bu arada bir borcam için on dört adet yufka kullandım. İkişerli şekilde rulo sardım. Şimdi üzerine kalan yağı bol bir şekilde döküyorum. Hem çok pratik hem çok lezzetli oluyor. Kadayıf da ayrı bir lezzet katıyor. Mutlaka kadayıflı baklavayı denemenizi tavsiye ediyorum. Yağını döktükten sonra bir beş dakika kadar beklettim. Daha sonra, e, tatlımızı dilimliyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa benimle paylaşırsanız sevinirim. yüz altmış derecede önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişirmeye gönderiyorum. Ee, fırın ısısına göre bu süre değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Üzeri hafif kızarınca fırından alıyorum. Tatlı sıcak, şerbet soğuk olmalıdır. Şerbet bayağı bir soğuk, oda ısısından da fazla soğuk. Ee, isterseniz buzdolabında da bekletebilirsiniz. Ben balkonda beklettim. Şimdi tatlı sıcak, şerbet soğuk olacak şekilde hemen döküyorum. İsterseniz tatlıyı pişirip, e, bu şekilde bekletebilirsiniz. Daha sonra şerbetini ilave edebilirsiniz. Şerbetini ilave etmeden önce tatlıyı mutlaka ısıtmanız gerekiyor. Tatlı sıcak, şerbet soğuk olmalıdır. Şimdi iki saat boyunca dinlendikten sonra servise hazır. Şimdi sizlere de göstermek istiyorum. İsterseniz tatlınızı akşamdan da şerbetleyebilirsiniz. Ertesi güne çıtırlığını kaybetmeyecektir. Bakın ne kadar güzel, oldukça pratik. Yiyen herkes de çok beğendi. Çıtır çıtır, kadayıf da ayrı bir lezzet katıyor. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Siz tatlımın son halini izlerken ben artık sizlere veda ediyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar dilerim.